Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2 Mayıs Pazar günündeyiz. Mayıs ayına da giriş yaptık artık. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen bakalım. Ay günün büyük bir kısmında Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Ay Oğlak Burcu'nda zararlı olduğu pozisyonda dedik. Duygusal anlamda kendimizi ifade etmemiz biraz zor olabilir dedik. Üstlendiğimiz sorumluluklar neyse onları eksiksiz yerine getirmek konusunda daha sistematik, daha organize, daha disiplinli ilerleme duyguları biraz daha ağır basacaktır. İş ve kariyer gündemleri veya üstünde uğraştığımız iş ve proje neyse onu hızlı bir şekilde tamamlamak ve teslim etmek yönünde etkiler ağır basacaktır. Duygusallığımızı çok fazla ön plana çıkartamayabiliriz Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Etkiler neler? Sabah 7.40 sularında Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu güzel bir etki en azından güne başlarken. Venüs de Boğa Burcu'nda kendi yönettiği burçta güçlü pozisyonda olduğu için burada aşk ve ikili ilişkiler konusunda Ay ne kadar duygularımızı ifade edemeyecek pozisyonda olsa bile nispeten daha rahat ve kolay akışları, daha sempatik diyalogları, daha ciddi konuşmaları belki. Belki parayla alakalı olabilir çünkü Venüs Boğa Burcu'nda veya hani ilişkinizle alakalı olabilir. Konuları, gündemleri daha ciddiyetle ele almak konusunda fayda sağlayabilir pazar sabahı bu etkiyle birlikte. Hemen bir saat sonrası saat 9 sularında Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu da hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabilmek konusunda, daha fedakar, özverili hal ve tavırlar içerisinde olmak konusunda bize fayda sağlıyor aslına bakarsanız. Öğlen saatlerine geldiğim zamansa saat 12.18'de Merkürle Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu çok güzel bir etki arkadaşlar. Merkür Boğa burcunda, para konuşuyoruz. Parayla ilgili şeyler, daha istikrarı, düzeni, sistematiği ve ayakları yere basan şeyleri, kararları, fikirleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Plüton Oğlak burcunda iş ve kariyer gündemleri, otorite pozisyonunda olanlar, güçlü insanları aslında simgeliyor. İkisi arasındaki pozitif etki gerçekten hani aslında almamız gereken kararlar konusunda bize destek sağlayacak güçlü kişileri, nispeten hırsımızı daha aktif ve pozitif yönlü ortaya koyma konularını, parayla ilgili girişimlerimizin sonuç elde etmesi yönünde etkileri beraberinde getirecektir diye tahmin ediyorum. İlerleyen süreçte saat 16.50'de arkadaşlar Ay'la Plüton kavuşuyor. Bu sefer Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu aşırı hırs verebilir aslına bakarsanız. Nispeten karşımızdakileri çok fazla zorlayıp kendi isteklerimizi zorla kabul ettirme yönünde bir etki ortaya çıkartabilir. Aşırı inatçılık verebilir. Ve hani o değiştirip dönüştürmekle yükümlü olduğumuz konu neyse burada biraz daha hani fazla karşımızdakilere fazla yüklenmek yönünde etkileri beraberinde getirebilir. Biraz sakin kalmaya çalışmamızda fayda olacaktır.
17.30 sularında ise Ay ile Merkür arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu nispeten iletişimlerimizin normale dönmesi, daha ciddi, daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek konularda, para konularında belki daha istediklerimizi elde edecek ve bize fayda sağlayabilecek yönde gelişmeleri çevirebilmeyi aslında sağlıyor gibi duruyor. Ancak Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam 22.30 sularına kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla pazar akşamüstü saatlerinde kesin sonuç beklediğiniz bir takım konular varsa bunlar havada kalabilir, askıda kalabilir. Bu süre zarfını nispeten daha önceden halletmeniz gereken ama halletmediğiniz meseleleri çözmek için kullanabilirsiniz. Akşam 22.30'da ise Ay Kova burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Kova burcunda ilerlediği zamanlarda daha mantık çerçevesinde ilerlediğimiz zamanlardır. Kararlarımızı daha duygusal olarak değil, mantığımızın söylediği şekillerde alırız. Karşımızda somut kanıtlar görmek isteriz. Birileri bize bir şeyi ikna etmek istiyorsa bize net net bunun kanıtlarını sunmak durumundadır. Sosyal, toplumsal konulara karşı daha duyarlı olabiliriz. Özgürlükçü bakış açıları biraz daha ön plana çıkabilir. Asi, beklenmedik, marjinal fikir ve düşünceler aklımızda uçuşabilir arkadaşlar. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda. Daha adaletli ve hakkaniyetli olduğumuzu söyleyebilirim. Toplumun faydasına olabilecek, toplumu ileriye götürecek gelişmelere nispeten biraz daha duyarlı olup bu konularda araştırma yapmak için çok iyidir. Dijital teknolojik konulara biraz eğilimimiz artabilir. Belki yeni alet, cihaz almak istiyorsak bununla ilgili araştırmalar yapabiliriz. Veya hani hayata geçirmek istediğiniz bir internet sitesi vardır veya bununla ilgili dijital bir projeniz vardır. Ayın Kova burcunda olduğu zamanlarda bunu gerçekleştiriyor olmanız sizlere daha büyük fayda sağlayabilir diyebilirim. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.